Hayırlı akşamlar değerli takipçilerim. Evet, sütlaç nasıl yapılır onu size tarif edeceğim. Sütün içine kaynamaya başlamadan önce pirinçleri attım. Tabii bunlar biraz fazla koymuşum pirincini. Azalttım, bunu kenara alıyorum. Güzelce pirinçten sütü kaynatıyorum. Tabii kısık ateşte. İçinde pirinçlerin erimesi gerekiyor. Kaynadıktan sonra şeker ilave ettim. Tadını kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Sonra biraz daha kaynayınca, biraz daha kendini sütü biraz daha buharlaşınca tabaklara servis yapacağım. Evinizde siz de yapabilirsiniz bunu, çok basit. Ama tabii sütü açıktan alırsanız bambaşka bir lezzet oluyor. Çünkü paket sütlerin ne olduğu belli değil. Bir de tavsiyem size, blender varsa ya da mikser, mikserden bir çırparsanız içindeki pirinçleri güzelce eritmiş olursunuz. Damla sakızınız varsa damla sakızı ekleyebilirsiniz bir tutam. İsteyen varsa pirinç unu ya da nişasta ekleyebilir. Ben eklemiyorum onları. Hepinize şimdiden afiyet olsun.